Stan amca yükseklik korkusunu nasıl yenebilir?
Merhaba Mabel. Rumble'la tanışmadın değil mi? Yeni korumam.
Bu çocuk bana taco verdi.
Vay canına, ne çılgın bir sesi var. Şunları söyle de bir görelim.
Efervesan, antihistaminik, riboflavin.
O oyuncak değil, bir dövüş makinesi. Robbie'ye karşı beni korusun diye onu götürüyorum.
Bu hile yapmak olmuyor mu şimdi?
Sanırım öyle. Dövüşten sonra görüşürüz.
Bas hadi, tekmeyi bas hadi, vur. Bana rakibimin özel hareketlerinden bahset.
Endişelenme, seni görür görmez pantolonunu ıslatacak.
Islak pantolonu bununla eşleşmeyecektir ama.
Vay be, o nereden çıktı?
Gaz tankını yumrukladım.
Güven bana, ona ihtiyacımız olmayacak. Onu güzelce bir korkut yeter.
Evet. Bununla.
Bu sokakta gerçekten tehlikeli döküntüler varmış.
Ne haber Stan amca? Gidip biraz yürüyüş yapmaya ne dersin? Gözlerin bağlı olarak ve nereye gittiğini bilmeden hem de.
Eh, yaşlılar gibi oturmaktan sıkılmıştım. Bekle biraz. Beni çok yüksek bir yerlere götürmeyi planlamıyorsun değil mi?
Ama aşk olsun. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım? İzci sözü.
Pekala, hadi gidelim.
<laughs>
Vay vay vay. Bakın kim gelmeye karar vermiş. Korkup kaçtığını sandım. Bunu erkekçe çözmeye hazır mısın?
Bak dostum, benimle dövüşmek istemezsin. Birine bir şey olmadan bu işi kendi aramızda halledelim.
Korktun demek ha? Öyle mi?
Tamam dostum, sen istedin.
Arkadaşın kim? Ve bu niye bulanık?
O dünyanın yaşayan en büyük savaşçısıdır bir kere.
Evet tabii. Hey göz bandı. Bu çocuk sana ne söz verdi? Kolların için daha çok yara bandı mı? <laughs>
Bu çocuğun babasını öldürmüşken nasıl gülebiliyorsun alçak?
Bir dakika ne?
Sana bir şans daha veriyorum. Vazgeç, yoksa bu adam çıldıracak.
Seni yere sermemize ne dersin tipik?
Bunu sen istedin. Rumble, başla.
<laughs> Bu da ne? Oh! Hey hey hey! Ne oluyor be?
Bunun olmasını istemedim ama bana başka şans bırakmadın. Belki artık bana bulaşmazsın.
<laughs>
Oh!
Hey Rumble, dur! Sanırım Robbie dersini aldı artık.
Rumble atışı!
Dur! Dur dedim!
Aa! Aa, ne oluyor? Bu adam kafayı yemiş.
Ateş topu!
Aa! Aa!
Bu da neydi böyle? Sadece onu korkutacaktın. Neredeyse öldürüyordun.
Sana onursuz davranan adam yok olmadan dinlenmek yok bana.
Bu hiç iyi değil. İçimden bir ses ilk olarak buraya uğradığını söylüyor.
Aa! Aa! Abi dur yapma.
Ha! Lütfen Rumble dur artık. Rumble bekle.
Yumruk yumruk yumruk. İleri.
Bunu yapmak zorunda değilsin. En azından kendine acı. Bir yerine kramp girebilir.
Seni seviyorum baba. Ne? Hayır, hayır. Aa, benim canım arabam.
Yeni bir tane alırız sana.
Zenginlik güzel şey.
Şimdi hepsini yiyebilirsiniz.
Merhaba ahbap.
Sus! Neredeydin?
Aa, uzun hikaye.